Yapmasaydım keşke. Beşiktaş 2-0'dan 3-2'ye maç verdi bir İsviçre takımına. Ne olacak Beşiktaş'ın durumu? Beşiktaş 30 yıldır böyle oğlum. Ben çocuktum. Vålerenga diye Norveç'in hani orta karar bir takımına 3-0'dan maç vermişti. İlk yarı 3-0 bitti. 3-3 bitti maç. Siz Vålerenga maçında isyan eden babayı bilir misiniz? Şey diyordu kameralara. İlk yarı 3-0 iken uyuttum çocuğumu. Maç 3-3 bitti. Ben sabah çocuğuma ne diyeceğim diye. <coughs> Efsane bir tirattır. Şimdi görmüş bulundum Beşiktaş maçını. Evet tamam. Abi maç konuşmak istemiyorum ya, tamam. Seyretmem etmem bana ne ya. Yani 90'lar ve 2000'ler konuşacaksak konuşalım. Şu anı konuşmam. O zamanlar ilgiliydim. Moruk ben 90'larda 2000'lerde neden futbolla çok ilgiliydim? Yapacak fazla bir şey yok. Hobin yok. Fakirsin. Bilgisayarlar, internet falan yok. Değil mi? Şu an futbolun bu kadar ilgi odağı olması benim o yüzden çok garibime gidiyor. Bir sürü hobin var lan. İnternet gibi bir şey var. İstediğin şeye dadan. Hani futbolun değer kaybına uğramaması çok garibime gidiyor benim.